Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda bunların birisi de seçmem gerek, sadece iki tane toprağım var. Burada ne yazıyor? Bir dakika. En iyi dostun. Ya da 1000 tane elmas. 1000 tane elmas mı? Yoksa en iyi dostum mu? Tabii ki de dostum. Bunu da kıralım. Bay bay. Acaba bunları mı seçseydim? Yok oldular la. Lan keşke bir tane elması mı seçseydim? Söyle. Allah düşeceksin, gel gel. <laughs> Düşen var ya. Ana. Buradan nasıl ineceğiz? Hiç fikrim yok değil mi? Bay bay. Gideyim mi? Ya sen nasıl bir dostun ya? Abi elmaslar senden daha güzel lan. Allah senin. Ya böyle bak, bizim en iyi dostumuz mu yoksa köpeğimiz mi? Dostumuz bir şey yapmadığı için, sıradan bir şey yapmadığı için köpeğim seni seçiyorum. Dikkatli ol, tamam mı? Düşme, gel. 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 Düşüyordum. Değil. Bak bak. Au! Au! <laughs> Lan oğlum sen nasıl yaparsın lan? Güzel tatlı şey. Ne yaptı lan? Senin yüzünden aşağı düştüm lan. Kopyacı ip var lan ben. Bir de en iyi dostum. Bak. Çocuğum. Atlıyorum. Köpeğim. İkimiz de öleceğiz. Hakkını helal et, tamam mı? Ben de helal ediyorum. Git. Hayır.